Merhabalar herkese. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Size güneşli bir Varşova gününden selamlarımı gönderiyorum. Bugün aslında yeni bir video serisine başlıyorum. Yurtdışında tek yaşamak. Ve bunun ilk videosu da yurt dışında tek yaşarken masraflarım neler? Dün oturdum böyle kendime bir Excel dosyası açtım. Dedim ki yani acaba Eylül ayında kaç para harcamışım diye bir bakayım dedim. Ondan sonra onu yaparken dedim ben bunu bir de videoda dökeyim dedim. Eğer e, belki buraya geleceklere ufak böyle bir fikir oluşturması açısından hani ne kadar masraflar, neye ne kadar ödüyorum. Özellikle tek başına gelecek olanlar vardır, belki tek yaşayacaklar. E, işte iki bin yirmi üç yılında Varşova'da tek yaşayan bir insanın masrafları nelerdir? E, bunlardan bahsedeceğim bu video boyunca. E, Ama ilk defa, <laughs> her zaman yaptığım gibi ilk defa beni bu videoda izliyorsanız ismim Semay. Kanalımda Polonya ile ilgili, tek gezmekle ilgili videolar var ve tek yaşamakla ilgili de böyle aklımda birkaç tane fikir var ve yakında hani tek yaşamakla ilgili de videolar olacak. Yurt dışında tek yaşamakla ilgili. E, o zaman ne yapalım? Bu, bu video serisinin ilk videosu olan aylık masraflarım nelermiş? Eylül ayında ne kadar para harcamışım, neye ne kadar para harcamışım, e, onları görelim. Şimdi ben dediğim gibi e, şey yaptım yani dün oturdum bayağı çıkardım işte Excel tablosunu. Hatta bilgisayarım şu anda burada. Bilgisayarı buraya koyuyorum. Ara ara buraya bakacağım. Yani size de <laughs> söylemiş olayım şimdiden neden ara ara gözüm buraya kayacağını. E, tüm hepsi şu anda önümde yer alıyor. E, ama başlamadan önce ben bir kiraz sapı çayı yapmıştım. Ödem atma zamanlarındayız çünkü. <laughs> Gideyim o çayımı alayım. Ondan sonra rahat rahat böyle oturalım, konuşalım bu konuyla ilgili. Birazdan geliyorum. Evet, ben çayımı aldım arkadaşlar. Rengi de aşırı güzel olmuş ya ama size gösterebilir miyim bilmiyorum. Şöyle açık e, bir rengi var. Şimdi tabii duman <laughs> üstünde tuttuğu için çok sıcak, şu anda içemeyeceğim. E, ben konuşurken o arada soğusun, ara ara ben onu yudumlarım orada. Bu arada Varşova'da bugün e, yani hava güzel ama şöyle bir şey var. E, benim yaşadığım yer biraz merkeze yakın ve bu civarlarda çok büyük bir yürüyüş olacağını e, yürüyüş olacağıyla ilgili e, mesaj geldi. Yani bayağı bir insan katılması bekleniyor ve ben şu anda <laughs> buradan böyle bayraklı işte insan, hani bayağı sırtlarına böyle e, bayrak almış insanları görüyorum. Yani bugün aslında buralar bayağı kalabalık olacak. Belki de evde durmak daha iyi bir e, seçenektir benim için. Yani dışarı çıkmayı düşünüyordum ama belki de bilmiyorum, çıkmamam gerekiyor olabilir. Şimdi video çekmek daha iyi yani, en azından bir bahanem olmuş oldu. Burada video çekerim en azından. Ee, o zaman başlayalım videomuza, böyle çok şey yapmadan, çok konuyu dağıtmadan başlayayım. Şimdi tabii bunlar bazıları fix e, yani fiyatlar ya da fix e, e, şey masraflar. Yani her ay ödemem gereken şeyler. E, bazıları da zaten böyle değişiyor. O, bu ay ödemişimdir onu. Mesela geçtiğimiz ay o masrafım yoktur. O yüzden böyle kesin her ay bu kadar para harcıyorum gibi bir şey yok. Sadece geçtiğimiz e, ayın yani Eylül iki bin yirmi üçte e, Varşova'da tek yaşayan birisi olarak ne kadar para harcamışım. Şimdi ona bakacağız. Ee, arkadaşlar ilk olarak masraf, ilk masraf tabii ki en yüksek masrafımız olan kira ve faturalar. Şimdi biraz e, yaşadığım yerden bahsedeyim. Benim kaldığım ev merkeze çok yakın. E, gerçekten burada Culture Palace var. Oraya yani on on beş dakika yürüme mesafesinde. E, Kawalerka'da yaşıyorum, stüdyo daire. E, aynı zamanda metrekare olarak normal stüdyo dairelere göre biraz daha büyük. E, yani kırk metrekare civarında. Lokasyonu vesaire hani gerçekten güzel bir yer. E, sadece eşyalar biraz eski, yani öyle çok modern bir daire değil ki zaten ilk taşındığım <laughs> zaman da e, eski binaların bir kokusu olur burada. Babaanne kokusu derler, babuçka diye geçer. E, o kokudan da vardı ama yaşamaya başladıkça zaten şey, e, o kokudan, yani o koku kalmıyor artık. O aslında şöyle bir şey, evin eski olduğunu gösteriyor. Benim de zaten hani, e, eşyalar falan eski. Lokasyonu iyi, büyüklüğü de normal kavalerkaların üstünde olan merkezde yaşadığımı söyleyebilirim. E, benim bu eve verdiğim fiyat arkadaşlar, e, yani kira, faturalar da dahil. Ben ayrı, faturaları ayrı ödemiyorum. Hepsini toptan ev sahibine gönderiyorum. Yani tüm, e, internet hariç tüm faturalar. E, daha sonrasında işte kira ve, e, bu aidat dediğimiz ücret, toplamda ödediğim miktar üç bin iki yüz elli zloty. Yani her ay üç bin iki yüz elli zloty ay başlarında ev sahibine gönderiyorum. Bu benim gerçekten en büyük masrafım. Yani buradaki Polonya'daki en büyük masrafım bu. E, kiradan sonra da sabit ücret olarak yine her ay ödemem gereken diğer şey de internet. Ee, internet arkadaşlar U P C diye bir marka var burada. Çok yaygın, zaten hemen hemen herkes biliyordur. Onu kullanıyorum. Ben de U P C'yi kullanıyorum. Ee, U P C'nin bir senelik sözleşmesi vardı. Normalde iki sene yapıyor diğer şirketler, diğer firmalar. Ben hani bir seneyi daha garanti gördüğüm için bir senelik bir yer arıyordum. U P C de böyle bir şey sağlıyordu, böyle bir sözleşme sağlıyordu. Aylık ücreti de onun elli zloty. elli zloty, bir de onun bir, e, öderken de bir, e, bir buçuk zloty komisyon alıyorlar. Toplamda U P C yani internete ödediğim, e, miktar, e, elli bir nokta beş zloty. Diğer bir masrafım da telefon. Yani telefondaki internetim, telefondaki işte, e, kullandığım hatta ne kadar aylık paket ne kadar harcıyorum. Bu çok ucuz <laughs> arkadaşlar gerçekten. on zloty. Yani, e, Lyca Mobile var. Lyca Mobile kullanıyorum ben. Geçtiğimiz o beş sene içerisinde de hep Lyca Mobile kullandım. Şimdi de aynısını kullanıyorum. E, buraya gelince zaten direkt hattı oradan aldım. E, orada da çok uygun paketler var. Şimdi onu tek, tekrardan baktım arkadaşlar. Lyca Mobile'ın böyle çeşitli işte X S, S, ne bileyim M L gibi paketleri var böyle. E, X S en küçük paketi ve, e, altı gigabayt internet, bir gigabayt da roaming veriyor. Yani yurt dışında Avrupa'nın herhangi bir yerinde kullanabileceğiniz internet bir gigabayt, Polonya içerisinde kullanacağınız internet altı gigabayt. Aynı zamanda işte konuşma ve mesajlar da dahil. Yani yüz tane yüz mesaj ve yüz dakika konuşma var. Bu paketi arkadaşlar aylık on zloty veriyorum. Gerçekten gerçekten çok ucuz. Bunlar benim, e, sabit masraflarım. Yani her ay ödediğim, e, şeyler, her ay ödediğim masraflarım. Bunun dışında da diğerleri zaten değişken giderler. Şimdi toplamına baktığım zaman da, e, benim her ay üç bin, işte üç bin üç yüz, e, zloty civarında zaten her ay mutlaka ödemem gereken bir sabit masrafım var. E, bunun dışında yeme içme kısmına geçebiliriz şimdi. E, genel olarak ben alışverişleri burada Biedronka'dan yapıyorum. Biedronka buranın en çok bilinen market zincirlerinden birisi ve en uygun fiyatlı market zinciri. Benim de kaldığım evin yani <laughs> şansıma yani binanın içerisinde aslında Biedronka var, yani hemen e, binanın girişinde kalıyor. O yüzden yani zaten hemen evimin yanında olduğu için tüm alışverişimi de oradan yapıyorum. Hem de çok uygun olduğu için de yani, e, genel olarak da oradan yapıyorum alışverişimi. Şimdi Eylül ayı boyunca toplamda arkadaşlar ben Biedronka'ya ne kadar para harcamışım? E, yedi yüz seksen zloty. Yani bu benim market alışverişim. Yalnız burada bir, e, parantez açmak istiyorum. E, bu yedi yüz seksen zloty içerisinde alkol, sigara falan yok. Çünkü ben alkol ve sigara tüketmiyorum. E, eğer ki o masraflarınız da varsa, yani alkol ya da sigara tüketiyorsanız bu tabii ki daha fazla olacaktır. Ama genel olarak benim, e, geçen ay harcadığım para yedi yüz seksen zloty'ymiş. Bunun dışında ben bir de burada pazara gitmeyi çok seviyorum. Ee, hemen yine evimin yanında bir pazar var ve hafta içi her gün kuruluyor. Bir de cumartesi günleri de açık. Yani o pazara ben genelde, e, haftada bir iki uğruyorum. İşte meyve, sebze ve daha çok yumurtaları oradan alıyorum. Çünkü organik yumurta, e, satan bir stand var.
Bir ara durdu, bir şey oldu. E, geri döndüm şu anda. E, orada böyle organik yumurta satan bir stand var. O yüzden e, genelde alışverişimi de oradan yapıyorum. Eylül ayı boyunca yaptığım pazar alışverişi de arkadaşlar yüz yetmiş iki zlotiymiş. Sadece pazardan aldığım şeyler. Bunu Biedronka ile birleştirdiğimiz zaman da toplamda dokuz yüz elli zloty oluyor. Bir aylık benim market alışverişi, yeme içme masrafım dokuz yüz elli zloty. Dediğim gibi alkol, sigara vesaire dahil değil. O da ne, yani haftalıkta iki yüz elli zloty'ye falan denk geliyor. Ee, bunun dışındaki arkadaşlar diğer bir masrafım da e, kişisel bakım tabii ki. Ben genelde kişisel bakım ürünlerinin çoğunu burada Rossmann var. Türkiye'de de var zaten ama burada o kadar yaygın ki ve her yerde var. Yani benim genel olarak e, işte kişisel bakım masraflarım kremdir, e, ne bileyim vitamin takviyesidir vesaire. E, yaptığım alışveriş çoğu Rossmann'dan oluyor. E, bu ay içerisinde, Eylül ayı içerisinde bir de lazer operasyonum vardı. Şimdi bu tarz şeyler burada çok pahalı gerçekten. Benim lazer operasyonunun bir seansını ödediğim ücret bu ay içerisinde üç yüz zlotiydi. E, toplamda kişisel masraflar dahil her şey, yani kişisel bakım masrafları her şeye altı yüz yetmiş altı zloty ödemişim. Bunun içerisindeki en büyük masraf da iki yüz doksan dokuz zloty olan dediğim gibi lazer opera-, e, lazer, e, seansı. Yani burada bu tarz, e, ne bileyim saç kestirmek, ondan sonra, e, saç boyatmak, tırnak yaptırmak, bu güzellik merkezlerinde olan işte diğer şeyler vesaire, e, gerçekten çok pahalı. Hatta çoğu insan, e, yani buradan Türkiye'ye gittiği oluyor, hani insanların bu tarz şeylerini yaptırmak için oluyor. Bu benim aylık bir, her ay ödediğim bir şey değil. Her, e, işte bir buçuk ay, iki ayda bir ödediğim bir şey. Yani bu aya da denk gelmiş. O yüzden biraz bu ay fazla <laughs> harcamışız kişisel bakım masrafı olarak. E, diğer ekstra bir durum da arkadaşlar ilaçlar. Bunu ayırmak istedim. E, çünkü bu da yine aslında normalde çok böyle her ay harcadığım bir para değil. Bu ay yine böyle bir masrafım ortaya çıktı. E, işte iki kere falan doktora gitmem gerekti. Bir tane test yaptırmam gerekti. Normalde bu testler, yani normalde özel sağlık sigortam var ve işte buradaki özel bir kliniğe gidiyorum, e, muayene olmak için. E, tabii ki ücretsiz oluyor ama yazdıkları ilaçlara ücret ödemeniz lazım. Yani eczaneden satın alırken. E, bir de bu bir tane farklı bir test istediler. Bazı testler sizin belki, e, özel sağlık sigortanıza dahil olabilir, bazıları dahil olmayabiliyor. İstedikleri testlerden bir tanesi dahil değildi ve fiyatı da biraz yüksekti. Onun fiyatı da işte iki yüz yetmiş sekiz zlotiydi. E, iki kere ilaç almam gerekti. Her seferinde yüzer zloty'den. İlaçlar biraz pahalı yani. Nedense bilmiyorum. Gerçekten pahalı. E, toplamda da böyle dört yüz seksen iki zloty ilaç ve Sağlık masrafı diyelim. E, böyle bir masrafım olmuş. E, bunun dışında dışarıda yemek yeme, içme, işte kahve içme vesaire. Ben genelde zaten evde, e, şey yapıyorum. Yani evde yemeklerimi yapıyorum. Bu böyle gerçi sevdiğim ve tercih ettiğim bir yöntem aslında. Böyle dışarıda yemek, e, yemeyi çok sevmiyorum. E, evde yapmak hem daha temiz geliyor ve hem daha böyle ayarlayabiliyorum <laughs> yani kaç kalori falan olduğunu. Yok. Geçtiğimiz ay içerisinde toplamda yani dört kere dışarıda yemek yemişim. Ve toplamda harcadığım para da iki yüz elli zloty. Yani biraz işte sosyalleşme, dışarıda vakit geçirme olarak aylık bu kadar para harcamışım. Şimdi yine alkol dahil olmadığı için bu miktar bayağı düşük yani aslında iki yüz elli zloty çok az bir miktar dışarıda yemek yemek, vakit geçirmek için. Buraya hani alkol dahil ederseniz muhtemelen iki katına çıkacaktır bu masraf. Ee, bunun dışında diğer bir masraf da, e, kıyafet vesaire almak. Yani alışverişe çıkınca <laughs> aldığımız şeyler, yani mecbur alışveriş yapıyoruz ve kıyafet almamız gerekiyor. Ee, şöyle ben buraya ilk geldiğim zaman da çok az eşya, yani çok az eşyayla gelmiştim. İki tane bavulla gelmiştim ve çok fazla kıyafetim yoktu. Yani şu an altıncı ayımdayım. Hani az çok tabii ki kıyafet aldım ama böyle her ay, e, alışveriş yapmaya çalışıyorum. Yani eksiklerimi giderme amaçlı. Şimdi kış geliyor mesela. Kış kıyafetim hiç yok. Hepsi Türkiye'de kaldı. Yani bu zamana kadar Türkiye'ye en az bir kere giderim, onları getiririm diye düşünüyordum aslında ama maalesef planlarımıza uymadı ve Türkiye'ye henüz gitmedim. O yüzden buradan işte takviye etmeye çalış, buradan yani buradan halletmeye çalışıyorum bu kıyafet işlerini. Yani, e, geçtiğimiz ay içerisinde de, e, kıyafete toplamda arkadaşlar dört yüz yirmi sekiz zloty harcamışım. Ee, bir de bir ekstra masrafım daha var benim, spor salonu. Şimdi normalde burada çalışıyorsanız şirketler size multisport kart veriyor. Bu multisport kart arkadaşlar elli beş zloty yanlış bilmiyorsam, yani fiyatında artım, e, artış olmuştu galiba ama tam takip etmedim ben. Zaten ben onu iptal ettirdim çünkü kendim, e, başka bir spor salonu üyeliği aldım. Hemen evimin yan tarafında olan böyle biraz daha iyi bir tesis. Ee, onun da, e, özel bir yer olduğu için onun da aylık ücreti üç yüz zloty. Bu yalnız kampanyadan almıştım. O yüzden üç yüz zloty. Normalde fiyatı biraz daha pahalı ama, e, her, yani haftada dört beş gün gittiğim için <laughs> sıkıntı yok yani. O yüzden içim rahat ede ede ödüyorum bu parayı. Ee, sanırım yani her masraftan bahsettim arkadaşlar. Ee, toplamda da baktığım zaman da şöyle hepsini topluyorum. Bir saniye.
Bir şey daha var arkadaşlar, e, ulaşım, ondan bahsetmedim. Normalde tabii burada böyle Varşova Kart diye bir şey var. E, yani ulaşım kartı. Onu her türlü işte ulaşım araçlarını kullanabiliyorsunuz. Metro, ondan sonra otobüs, işte tramvay vesaire. O karta mesela aylık e, abonelik yaptırabiliyorsunuz. Öğrenciler için yine yanlış bilmiyorsam elli beş zloty. E, tam e, ödemek isteyenler için, yani yetişkinler için de e, yüz on zloty. Ben o karttan almadım çünkü zaten merkeze yakın ol-, olduğum için hani genelde hep bu civarlarda bir yere gidiyorum. Çok ihtiyaç duymuyorum ya da bir yere gideceğim zaman da tek bilet alıyorum. E, bu tek biletler hani aylıkta ona mesela elli zloty harcadığımı söyleyebilirim. E, genel olarak masraflarım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ne yapalım, hepsini bir <laughs> hesaplayalım bakalım. Akla kara ortaya çıksın. Geçtiğimiz ay ne kadar para harcamışım. Bu ay ama dediğim gibi biraz ekstra masraflarım oldu. O yüzden e, normalden aslında daha çok belki para harcamış olabilirim. Her ay değişiyor zaten. Yani harcayacağınız şeyler. Evet, toplamda arkadaşlar yani altı bin dört yüz zloty gözüküyor. Bu ulaşım masrafını da eklersek işte yani ortalama diyelim hepsi için böyle altı bin beş yüz falan. Ee, ama buradaki benim yani aslında en absürt bulduğum nokta, bilmiyorum ben diğer ülkelerde de öyle mi, ama bu altı bin dört yüz zloty'nin arkadaşlar üç bin üç yüz üç bin iki yüz elli zloty'si kira. Yani kira masrafı. Yani yeme içme masrafım aylık bin zloty, kira masrafım bunun üç, üç buçuk katı. Yani bu bence çok abs-, bilmiyorum, bana biraz garip geliyor. Yani diğer ülkelerde de böyle mi? Ya da gerçekten burada kira fiyatları inanılmaz yüksek. Ee, yani diğer masraflara baktığınız zaman da öyle çok göze batan bir şey gerçekten yok. Ee, ama kiraya gelince böyle tüm masrafların yani yüzde ellisi, yüzde altmışı kiraya gidiyor. Bilmiyorum, bana çok aşırı geliyor. Ee, diğer ülkelerde de böyle mi? İşte onu da merak ediyorum aslında ama yani tek yaşamanın böyle getirdiği işte sorumluluklar var. Mecbur o fiyatı da ödemem gerekiyor. Daha ucuz bir yerde kalabilir miyim? Ee, yani şehir, biraz daha şehrin dışında bir yer tutmak istiyorsanız daha ufak böyle. Tabii ki biraz daha ucuzu bulunur ama belki üç yüz dört yüz zloty daha uygun bir yer bulunabilir ama daha ucuzunun bulunabileceğini sanmıyorum açıkçası. Ee, yani böyle arkadaşlar <laughs> yani böyle Avrupa'da, yani böyle yurt dışında tek yaşayan birisinin, Varşova'da tek yaşayan birisinin iki bin yirmi üç masraflarını, kendi masraflarımı size böyle açıklamış oldum. Ee, toplamda da işte, e, bu ay tabii biraz ekstra harcamalarım olduğu için, e, yani öyle altı bin altı bin beş yüz zloty arası. Aslında böyle masraflara baktığım zaman da nereden, e, masraf kısabilirim? E, Pek de bir yer <laughs> bulamıyorum. Hepsi ihtiyaç yani aslında bakarsanız. Çok da masraf kısılacak bir yer bulamıyorum. Yani kiradan, zaten kira faturalar en yüksek. Belki oradan da çok kısabileceğim bir şey yok yani. Yeme içme masrafı bin zloty, o da çok bir şey değil. Ee, yani tek kişi için. Çok bir yer bulamadım arkadaşlar ya. Belki işte kıyafet, kişisel bakım falan. Ee, ilaçlar ve testler ekstra oldu. Aa, öyle yani genel olarak arkadaşlar. Yani genel olarak masraflarım bu şekilde. <laughs> Genel olarak masraflarım bu şekilde. Tüm aylık, ya şu anda var ya böyle bir güruh geçiyor ki buradan. Yürüyüş yani bitmek üzere galiba. Sonra şu anda herkes zaten böyle bu yönde ilerliyor. Yani herkesi şu an izleyebiliyorum <laughs> ben buradan. Ee, iki hafta sonra seçimler olacak yani. Yani bayağı önemli aslında. Ee, bakalım. Buradaki yabancıların kaderi biraz şeye bağlı. Bu gelecek seçimlere bağlı. Çünkü Polo... Neyse bu konulara <laughs> hiç ben girmeyeyim. Hiç bu toplara girmeyeyim ben şimdi. Çünkü e, bu video hiç bununla alakalı değil. E, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. E, eğer ki bu videoyu beğendiyseniz e, beğeni butonuna basmayı, e, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle bu kira konusunda, yani belki başka bir, siz de belki hem Türkiye'de yaşıyor olabilirsiniz ya da belki yurt dışında başka bir yerde yaşıyorsunuzdur. Bu durumda sizler için aynı mı merak ediyorum. Bir taraftan da böyle inanılmaz uğultular geliyor. Uf, bir insan kalabalığı burada. Çok şaşkınım şu anda. Ama videoyu bitireceğim. Burayı izlemeyi <laughs> bırakırsam videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.